Pro oyuncular kanalına herkese arkadaşlar, bu Minecraft'ta yeni bir sene oynuyoruz arkadaşlar. Bu CTF arkadaşlar. Hiç çekmedim arkadaşlar. Çekeceğim biliyordum ama hiç çekmedim. Arkadaşlar neden Burak skin yaptım? Arkadaşlar Wolverine skin ile beni CTF arkadaşlar. Yani anlamadım hiçbir şeyi. Yani ben diyorum neden almıyor falan, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Ama neyse, o kırmızı geliyor. Ama benim eski skin kullandım sen. Lan benim eski skinimi öldürmeyeceğim lan seni. Git lan, öldürmeyeceğim. Eski skinim ya. Eski skinimi özlüyorum ama Valorant bence daha iyi. Arkadaşlar dediğim gibi hiç oyun seni önümden çıksana lan. Geri zekalı, yemin ediyorum. Arkadaşlar adam önümden çıkmıyor, sonra kendisi ve eve bana niye öyle yaptın, bana şeyde diyecek şimdi. Du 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 du. Anam. Arkadaşlar geri döndüm. Bakayım arkadaşlar, gideyim. Şöyle. Ya geldim. Oh be. Ama var ya, adamlar resmen kendine sur çekmiş. Aslında hiçbir şey yapmamış. Geçerim ben hemen yukarısına çıkayım, biraz adam öldüreyim. Yeter o bana arkadaşlar. Hop. Anam anam, orada düşüyordum. Vallahi çok tehlikeli. Ben bu merdivenleri hızlı gitmişim ama arkadaşlar çok gıcık kapıyorum merdivenlere ben. Hep bu merdivenler ben hep ölüyorum. Anam kim vuruyor? Siz seni şerefsiz. Anam öldürdü adam ya. Öldürdü adam ya. Öldürdü adam ya. Öldürdü ya. Hayvan şey yapıyorsunuz ya. Ya, ya hayvan gibi şey yapıyor ya. Hayvan gibi vuruyor. Altını kıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar altını kıracağım adamı bayağı. Çocuk ayakta arkadaşlar, görseniz böyle. Menu, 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 menu. O kırmızı mı? Onunuz. Sen benim skinim değilsin. Seni öldüreceğim bebek. Lan sen nereye gidiyorsun? Fatma. Fatma, Fatma.
Aldım sağ ol. <laughs> Ya ben buluyorum adamı, siz öldürüyorsunuz. Yok öyle bir şey. Anam adamda ok var. O dedim abi ben. What the mac? What the fuck? Gentleman. Adam yukarıdan gidip onu öldürme şansım olabilir mi? Olamaz değil mi? Manyo manyo. Hele gel gel gel. Senin alayım. Kaskını, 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 kaskını. Ben alırım böyle seni kaskını. O diamond, diamond. Oha, gözlük vardı adamda, aldım ne güzel. Çok rahatım baby. Ama oraya gitmeyeyim bence. Çünkü öleceğim bence. Arkadaşlar bence öleceğim ama. Gideceğim lan, cesurum lan. Ben cesaretli adamım lan. Benim adım cesaret. Aşağı düşsem ağlarım. Onun için yavaş gideceğim. Ben adamım. Hızlı giderim. Lan kırmızı aşağı atlıyordu. <laughs> Abi bunlar bir... Oynamıyorum. Oynamıyorum. Ya yuh ama ya yuh ya arkadaşlar, yani çok sinir oldum şu an. Anam adam geldi. Bu adam beni öldüren adam değil mi lan? Ulan ben bu adamı kesmezsem. Ben bu adamı keseceğim. Anam kendi yerine gitti ya. Oraya ulaşamıyoruz ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Ama giriyorum. Çok malım. Bana mal değil. My menu'ye giriyorum. Ananı zaten. Arkadaşlar artık Survivor'da hayatta bir de evim patladı arkadaşlar. Onun için ben güzel evim Survivor'da koydum. Orada görmüşsünüzdür zaten. İyi arkadaşlar. Yani görmüşsünüz arkadaşlar gibi. Orada gördüyseniz arkadaşlar o benim bayağı bir güzel ev yaptım. Arkadaşlar Creative yaptım arkadaşlar çünkü evimi Creeper patlattı. Ananın maviler bize baskın yaptı. Ananı satayım, ananı ananı. Ananı. Sen kimsin lan, sen kimsin? Ananı satayım seni. Anam maviler bize baskın yaptı. Kırmızı mı? Kırmızı mı? Kırmızı mı? Koş. Öyle koyma. Gerizekalı. Bak ben o adam yüzünden aşağı düştüm ya, ben o adama troll yapacağım. Arkadaşlar videoda gittim adamın yerini kazdım, öldürdüm adamı. Sonra ne oldu? Videoyu atamadım. Çok sinir oldum. Ve kazıyor. Kaz baby. Oh. Bu dünya öldü.
Uçuyorum havalara, göklere, havalara. Ben adam. Heh, odam değil mi? Lan ben. Anam gitti ya hemen. Hemen gitti ya. Çekmedi ya. Şimdi gel lan buraya. Gel lan buraya sen mavi. Mavi. <laughs> Hava arkadan geldi. Biz bir 9 kilo, onları 3 kilo ya, 10 kilo ya yeniyor. Ayıp oluyor. Her zaman da maviler yeniyor zaten. Yenerse. Yani bayağı da. Ya maviler gel lan buraya. Kaşındın ha sen. Kaşındın. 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 Adam bana saldırır, bana da saldırmıyor. Yok böyle kasma. Anam. Anam. Ne kadar bu kadar? Ne zaman bu kadar canım kaldı? Ben şuraya koyayım. Nın nın. Nın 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 nın. Lan onların ülkesi oldu lan burası. Oha. Üf ya yemin ediyorum. Adamlar ezdi bizi yani. Hiçbir takımıma ezdi demez ama bu ezdi yani, ezdi. Öl geber. Öldürdüm arkadaşlar. Serverda çok kasma olduğu için arkadaşlar çıkmak zorundaydım. Tekrardan gireyim. Kabul etmez arkadaşlar, skinimizi değiştireceğiz. Etmezsen etme lan. Evet arkadaşlar. Kimin skinini yapayım? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.